Siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe Skype bağlantısı üzerinden bizlerle birlikte. Sayın Hocam, çok sıcak bir gelişme, hemen değerlendirmenizi almak istedik ama nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Refah önemli bir nokta. Bu saldırı bize ne anlatıyor şimdi?
Evet Yeşim Hanım, şimdi bu saldırının yapılacağı geçtiğimiz günlerde İsrail'in Refah'a saldırı planını meclise ve hükümete onaylatmasından belliydi. Yapılan görüşmelerde ateşkes görüşmelerinde İsrail'in çeşitli bahaneler ileri sürerek olaya samimi yaklaşmaması, sadece kendi rehinelerini kurtarmaya yönelik bir politika izlemesi barışın uzun vadeli olmayacağını, ateşkesin uzun vadeli olmayacağını ve barışa doğru da gitmeyeceğinin bir göstergesiydi. Dolayısıyla böyle bir durumda bu saldırı bugün yarın beklenen bir saldırıydı ve bugün de İsrail vahşetine devam ediyor diyebiliriz.
Mısır başta olmak üzere bu saldırının süreciyle ilgili nasıl bir karşılık geliyor? Yani Refah'ı biz konuştuğumuz için söylüyorum hocam. Yani bir ateşkese uyum yok. Yani bir tam ateşkes kararı yok aslında. Bir aradan bahsediliyordu.
Şimdi tabii evet.
Yani dünyanın da tepkisi var.
Şimdi tabii burada son güvenli yerdi burası Yeşim Hanım. Refah bölgesi Gazze şeridindeki son güvenli yerdi ve bugüne kadar da Filistinlerin bölgeyi terk etmemesi için bu bölgeye de kalması, bu bölgede bulundurulması bütün taraflar açısından da oldukça uygun bir durumdaydı. Ancak şimdi saldırı başlatıldı. Bu saldırı bombardımanla beraber daha fazla insanın ölümüne neden olacak ve bu insanlar daha nereye gidecekler? Daha nereye uzaklaşacaklar? Tabii ki diğer taraf Mısır kalıyor. Mısır'a bir sınırın ötesine geçmek isteyeceklerdir. Mısır da bu konuyla ilgili sizin dediğiniz gibi sıcak bakmıyor bu konuya. Oldukça ilginç açıklamaları vardı.
Evet.
Kendine göre haklı yönler de olabilir. Peki Mısır ne yapacak? Mısır Silahlı Kuvvetleri'nin de sınırın hemen İsrail Gazze sınırının oradaki sınırın dibinde olduğunu, oraya da yoğunlaştığını biliyoruz. Ama Mısır'ın da Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hareket ettiğini düşünürsek, İsrail'le birlikte aynı eksende olduğu düşünülürse nasıl bir tepki verecek? Yani şu anda merak konusu hakikaten, ama Mısır'ın bir şekilde bu göçü engelleyemeyeceğini, Refah'tan kendisinin sınıra dayanan insanların geçişini engelleyemeyeceğini kabul etmek gerekiyor. Bana göre mutlaka buradan sınır kapısını açacaklardır. Daha fazla insanın canını kaybetmemesi için onlar da mutlaka kapıyı açacaklardır diye düşünüyorum ben.
Amerika ile birlikte hareket ettiğine göre dediniz. Orayı biraz açar mıyız hocam?
Şimdi Yeşim Hanım, İsrail Amerika'nın desteklediğini biliyoruz.
Hı hı.
Mevcut Mısır hükümetinin de Amerikan yanlısı politikalar olduğunu biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla buradan hareket ettiğimizde mevcut Mısır hükümetinin de işte Amerika ile olan ilişkisinden ve batılı ülkeler olan ekonomik yükümlülükleri ya da borçları sebebiyle İsrail'e karşı herhangi bir...
Neden bunu söyledim? Hocam şu açıdan sordum. Çok doğru bir noktayı açmış oldunuz aslında. Avrupa Birliği ile Mısır 7,4 milyar avroluk bir destek paketi imzaladı. Yani zamanlamasına dikkat çekmekte fayda var, anlam yüklemekte fayda var diyebiliriz o zaman.
Evet. Kesinlikle öyle. İşte bu durumdan dolayı Mısır'ın askeri bir seçeneği masada olmaz İsrail'e karşı. Mısır'a bu hareketi yaptırtmazlar. Onu demek istedim. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile eşgüdümlü işte hareket eden, bir şekilde onlara bağımlı olan Mısır'ın İsrail'e karşı Refah ya da Filistinler yüzünden bu İsrail'e karşı karşıya geleceğini şu anda düşünmek çok zor. Ama ne yapabilir? Dediğim gibi daha fazla insanın hayatını kaybetmemesi için kapıyı açabilir. Filistinler o bölgeyi terk etmesini sağlayabilir. Ama bu ne zaman olur? Saldırı bombardımanla beraber mi olur? Yoksa kara harekatıyla beraber bir tazyik uygulandığında mı olur? Onu bilemiyoruz. Ama bir şekilde bunu yapacaktır. Ama dediğim gibi Batı ile olan ilişkileri de İsrail'in, düzeltiyorum, Mısır'ın İsrail'e karşı radikal bir politika, özellikle askeri anlamda radikal bir politika izlemesinin önüne geçecektir diye düşünüyorum.
O zaman yani şimdi Batı ile hareket eden bir Mısır hükümetinden bahsediyorsak biz önümüzde ne göreceğiz? Yani kınama, ya bu saldırıların durdurulması olayını biz Gazze özelinde konuşuyorduk. Öncesinde Refah sınır kapısı ile ilgili Mısır'ın ciddi sert uyarıları vardı. Hemen ardından gelen bir destek paketi Avrupa ülkeleriyle imzalanan. Türkiye ne yapar? Pozisyonu ne olur? Bundan sonraki adım bize ne anlatıyor? Böyle sorayım size hocam.
Şimdi tabii Mısır'ın bununla ilgili yine bizim ya da işte uluslararası camianın son aşamada bir tekrar toplantı, tekrar zirveler, tekrar açıklamalar, bunlar daha önce yapılan klasik yöntemlerin tekrar çıkmıyor ama bunlar tekrarlanacaktır.
Bir sonuç çıkmadı. Hiç sonuç çıkmıyor hocam.
Sonuç çıkmıyor. Sonuç için bakın, sonuç için Netanyahu hükümetinin devrilmesi lazım Yeşim Hanım.
Netanyahu hükümeti İsrail'de baştan gitmediği sürece ve İsrail'e askeri anlamda zor kullanılmadığı sürece bu sorun bitmez. İki seçenek var. Ya İsrail'de savaş açılacak ya da Netanyahu hükümeti gidecek. Üçüncü bir seçenek Amerika Birleşik Devletleri'nin dur demesi. Zaten onun da demeyeceğini biliyoruz. Sizle de konuştuk. Küresel sermaye Gazze şeridini istemiyor. Gazze şeridinde Filistin varlığı ya da Hamas'ın varlığını istemiyor. Hamas'ın varlığını istemiyoruz görüntüsü altında, bahanesi altında Filistinler istemiyor. Şimdi işte burada hareket ettiğimizde böyle bir seçeneği de kaldırırsak Amerika'nın durdurma seçeneğini, çünkü Amerikan siyasetçilerini Amerika'nın durdurabilmesi için Amerikan siyasetine hükmeden küresel sermayenin bu savaşa dur demesi gerekiyor. Onlar da dur demeyeceğine göre o zaman geriye sadece iki seçenek kalıyor. Netanyahu hükümetinin devrilmesi, gitmesi demokratik yolla ya da bir dış baskıyla ya da İsrail'e karşı yani bir savaşın çıkarılması. İsrail'e karşı artık kim savaşacaksa, Mısır mı, Ürdün mü, Körfez ülkeleri mi, kim Müslüman ülkeler birleşip birleşik bir ordu mu kuracak? Yoksa İsrail'in duracağı yok yani. İşte bakınız Refah sınır kenti son yer, son an ve siz burada buna saldırıyorsunuz.
Evet.
Olacak iş değil yani.
Ya burada yardımları bile kabul etmiyorlardı.
Tabii tabii. İsrail bizim yükümlülüğümüzde diyor Netanyahu.
Masum insanları kadın, erkek, çoluk çocuk demeden öldürdüler ya, yardıma giden, yardım için giden insanları.
Kesinlikle bizim yükümlülüğümüzde diyor oraya yardım götürülmesi. Tamam o zaman yükümlülüğünü yerine getir. Bu sefer arkada Netanyahu bugün yapmış olduğu konuşmada şunu söylüyor. Buraya verilen yardımlar işte hemen Hamas'ın militanları alıyor, sığınaklara götürüyor, terör örgütü mensuplarına götürüyor, halka götürülmüyor. O zaman sen buna, senin yükümlülüğündeyse bunu koordinasını sen sağla, gelen yardımların emniyetini sen sağla, oradaki halka sen bunu ver, dağıt, sen koordine et. Bu kadar zor bir şey değil bu. Ama en kolayını yapıyorlar. Bombalama işi en kolay. Yok etme işi en kolay. Bunu yapıyor İsrail hükümeti. Bu da kabul edilecek bir şey değil. Yeşim Hanım.
En kutsal ayı. Biz bunu konuştuğumuz süreçte işte o ateşkes görüşmeleri, özellikle insani yardım amaçlı kısa süreli bir ateşkesten bahsediyorduk. Ama tam böyle bir sonuçta yok. Yani şimdi Amerika'ya bakıyorum. Hocam katılır mısınız? Bir Biden yönetimi işte aslında biz Netanyahu'nun yanında biz ama değiliz gibi açıklamalar da tepkiler üzerine böyle bir açıklama da yapıyorlar ama biraz da seçim yatırımı, seçim odaklı açıklamalar gibi gözüküyor. Avrupa ülkelerinden gelen tepkiler de var birkaç ülkeden ama şimdi saha işte yani Netanyahu nasıl durdurulacak, kim hangi adım atacak onu seyretmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ama kim hangi adım atacak?
İşte bakın dediğim gibi yani Netanyahu hükümetinin iç kamuoyu, İsrail iç kamuoyu bir baskı yapacak. Yani İsrail iç kamuoyu, Netanyahu'yu düşürmek için iç kamuoyu önemli, İsrail iç kamuoyu önemli. Aksi takdirde dışarıdan bir baskı kabul edilmez İsrail halkı tarafından da. Ama iç kamuoyunun yapacağı bir baskısı, bir erken seçim ya da Netanyahu istifa süreci bu etkili olabilir bu saldırıların durması açısından. Ama dışarıdan bir baskı, işte bir diğer aktör de Amerika Birleşik Devletleri. O da dediğim gibi yok, yapmaz bunu. Amerika Birleşik Devletleri siyasetini yöneten küresel sermaye bu savaşın bitmesini istemiyor. Onun bitmesini şöyle istiyor. Tamamen Gazze şeridi İsrail'in kontrolünde olsun diyor. Amaçları o. Dolayısıyla burada bir Netanyahu'nun gitmesi gerekiyor. İkincisi dediğim gibi İsrail'in bu şiddetine karşı şiddetle karşılık verecek bir ülke lazım. O da şimdilik gözükmüyor.
Neden?
Yani bütün ülkelerin bir şekilde, bütün ülkeler, başta Körfez ülkeleri olmak üzere, bakın Körfez ülkeleri olmak üzere hepsinin Batı'yla, Amerika'yla iktisadi ya da medeni işbirliği var. Bakın en yakın Ürdün. Ürdün ailesinin medeni durumuna bir bakalım. Batı'yla ilişkisi var. Ya da Körfez ülkelerinin petrole dayalı ekonomileri var. Yeşim Hanım, buna nasıl vazgeçecekler? Bakın bu savaşın sebeplerinden en birincisi, en önde geleni Hindistan, Orta Doğu, Avrupa ticaret yolunun ilan edilmesiydi G20 zirvesinde ve bu niye ilan edildi? Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Amerika'nın ekseninden koptu, gidiyor, doların hegemonyası bölgede kırılıyor. Bunu tekrar sağlamak, bu iki ülkeyi tekrar kendi eksenine çekebilmek için o koridor ilan edildi. İşte bu ülkelerin savaş açması lazım.
Evet.
Güçlü ülkeler ya da birleşmesi lazım.
Peki.
Bir karar alması lazım ama onlar da bu kararı alamıyorlar.
Peki, takip edeceğiz. Sayın Hocam çok teşekkür ederiz destekleriniz için.
Ben teşekkür ederim Yeşim Hanım. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.
İyi yayınlar diliyorum.
İsrail Refah saldırı başlattı.
Sağ olun.
İlk belirlemelere göre kadın çocuk 14 kişi hayatını kaybetti. Anadolu Ajansı'ndan gelen son bilgileri aktardık. Bir konumuz daha şimdi bizlerle birlikte bu saldırıyı zamanlamasını konuşmaya devam edeceğiz. Refah sınır kapısı çok konuşuluyordu. Özellikle öncesine